Bunlar bu arada ben ne kadarlık videoları bir kaçırmışım, ben ona bakacağım. 27 Ekim'in videosu. Aa, bu 3 saat. Bu tamam, bu yeni. Bu da zaten 29 Ekim'in. Çok da böyle aman aman bir şey kaçırmamışım hocam. <clears throat> Tatil yapmaktır böyle bir kafa dinlemek için böyle bir haftalık falan gitsen ne kadar tutar acaba ya? Ne kadar tutar? Tutar mı? 20K dolar mı? 20K oğlum ne yapayım? 20 bin dolar tutar mı ya? 20 bin 5000 euro mu? 500 euro günlüğü mü? 500 euro günlüğü 2 güne tatile gitsen orada. Abi maksimum böyle 3000, 4000, 5000 ya maksimum euro olarak. Maksimum böyle 5000 euro falan ya. Ya 2 gün tatil oğlum, abartmayın ya o kadar. Girmiyorlar köpeklerini ya kanka. Türkiye'de gibi böyle değil ya. Ganala Uluhan canım benim, çok teşekkür ederim hediyeli sabun için. Canım ciğerimsin abi. Varlığından
Aa, tekne kiraladık.
4000 euro para verdik, şaka gibi ya.
Gel lan buraya.
Etkilemişti ya. Ebo böyle bayağı sokaktan gelip su satmakla birlikte hikayesinin başlayan bir arkadaşımız olduğu için zor yani. Ondan sonra da şirket olarak işte prodüktör olarak kendi şirketlerine atıyorlar. İşte gelen rapçilerin genellikle yaptıkları işlerle birlikte büyütmesi falan. Yani epik olaylar ya. O yüzden ya oradan bildiğim için bir oradan ısınmıştım yani Ebo'ya.
Bence verdikleri en iyi karar.
Ebo sen değil misin? Ona da Ebo diyorlar. O da Ebo. Buna o şey İbrahim Tilaver. Ona da Ebo diyorlar. Bana da Ebo diyorlar. Benim adım da Ebonivon. Bana da Ebo diyorlar.
Ben şeydim, karnıyarık mı? Ne bu abi? Neydi bu?
Ama işte bu olmazsa olmuyor yani.
Neydi, tam adını söyle bana.
Abi harbi güzeldi bu arada. Eğlendim. Harbi eğlendim. Sosyal Mühendis Akademi. Testo Taylan.